Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü ve mutlu bir tesadüfle bu yıl fakültemizin de 25. kuruluş yıl dönümü. Bu ikisini birlikte etkinlikler yapmayı düşündük fakülte olarak. Bu çerçevede de işte iki ayrı etkinliği bir anda yapmaya başladık. Bunlardan birincisi fotoğraflarda yaşayan Harput konulu fotoğraf sergimiz, karma fotoğraf sergimiz, fotoğraf sanatçısı arkeolog Feridun Şedele Bey'in ve acizane benim fotoğraflarımdan oluşan ve tabi tarih içerisinde gezginlerin çeşitli zamanlarda çekmiş olduğu 100-150 yıl önceki fotoğraflar arşivimizden yüksek çözünürlükte bunları burada sergileyeceğiz sanatseverlerin görüşlerine. Ayrıca tabii en büyük şeyimiz de bugün ülkemizde 80'in üzerinde iletişim fakültesi var. Ama zannediyorum ki ilk defa böyle bir iletişim teknolojileri müzesiyle öğrencilerimiz karşı karşıya kalacaklar. Ondan sonra burada amacımız bizim iletişim teknolojileri sergimizden de amacımız aslında biz müzecilik diye bir iddiamız yok. Buradaki eserler dünden bugüne iletişim öğrencilerimiz dünden bugüne gelişen, değişen teknolojileri, iletişim teknolojilerini görüp kavramasını öğretmek onlara. İşte dün buydu, bugün buydu diye onlara amacımızı açıklamak. Bu çerçevede de işte 25. kuruluş yıl dönümü etkinliklerimizin de ilk etkinliğini böylece iki ayrı etkinlikle birlikte açmış olacağız. Eğer şey olursa bunu tabii burada en büyük amacımız Harput yerleşkesinde İletişim Fakültemizin bulunması. Buraya farkındalık yaratıp burada da bir iletişim fakültesi var. Yani Kesikköprü eskiden ismi olan, şimdi Harput yerleşkesi olan yerde. Ondan sonra çünkü artık da şehir halkı hala burada İletişim Fakültesi'nin merkez kampüste biliyor. Oysa burada olduğunu bilmek. Yoksa biz burada belki geliş, ulaşım zorlaşacak. Gelip gitme sergileri, seyircilere, sanatseverlerin hani görüşlerine sunma açısından söylüyorum diyorum. Yani halkımızın, sanatseverlerin nazarını buraya çekmek, dikkatlerini buraya çekmek. Asıl amacımızın bir tanesi de bu.